Yeni videodan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli hem de yapımı kolay olan bir iftar menüsü hazırlayacağız. Öncelikle tatlımız tamamen şerbetini çekmesi için tatlı yapımından başlayalım. Tenceremin içerisine iki buçuk su bardağı suyumu ekliyorum. Ardından iki buçuk su bardağı şekerimi de ilave edip ara ara karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Kaynayan şerbetimin içerisine bir limon dilimi bırakıyorum ve beş dakika kadar daha kaynatıp ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Ardından şekerparelerimizi yapım aşamasına geçebiliriz. yüz yirmi beş gram tereyağını karıştırma kabının içerisine alıyorum. Ardından bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir adet yumurtamı da ekliyorum. Bir kaşık yardımıyla şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Ardından bir çay bardağı irmik, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı ekliyorum. Ve son olarak da üç su bardağı un kullanacağız. üç su bardağı tamı tamına yetiyor ama yine de kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi şekerpare hamurumuz artık hazır. Yumuşak bir hamur elde ettik. Ardından şekil vermeye geçeceğiz. Hamurumdan küçük bir parça alıyorum ve elimle yuvarlayarak yuvarlak şekil veriyorum. Siz istediğiniz şekle göre yapabilirsiniz. Porsiyonlarını ya da büyüklüğünü, küçüklüğünü istediğiniz şekilde de ayarlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ve ortasına kavurduğum fındıklardan bir tane yerleştiriyorum. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında otuz dakika kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Pişen sıcak şekerparenin üzerine soğuttuğum şerbetimi ilave ediyorum. En az üç dört saat kadar buzdolabında dinlendirin, şerbet tamamen çeksin.
Çeşmi nigar çorbasını öncelikle küp küp doğradığımız soğanları zeytinyağıyla kavurarak başlıyoruz. Hemen ardından bir yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ancak videoda orası çıkmamış. Ben tarifi ekledim, burada da söyleyeyim sizlere. Unu ilave ettikten sonra yıkadığımız mercimeklerimi de karışımın içerisine ekliyorum ve birkaç dakika kadar kavuruyorum. Hemen ardından suyunu ilave ediyorum ve çorbamı kaynamaya bırakıyorum. Kaynayan çorbamın içerisine bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu da ilave edip hiç tane kalmayacak şekilde blenderdan geçiriyorum. Yarım su bardağı süt, yarım limon ve bir adet yumurtadan elde ettiğim terbiyeye şöyle çorbadan birazcık ekleyip tamamını çorbanın içerisine ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Ve son olarak da çorbamızın üzerine dökmek için eritmiş olduğum bir yemek kaşığı tereyağının üzerine bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı da pul biber döküyorum ve şöyle güzelce eritiyorum. Sosumu servis tabağına aldım. Çorbamın üzerine güzelce şöyle gezdiriyorum. En sonda maydanoz ekleyebilirsiniz. Çok güzel tat veriyor, bilginiz olsun. Ve çorbamız hazır. Gerçekten çok pratik, çok kolay ve lezzetli oluyor. Farklı bir lezzeti oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ana yemek için de yapımı hem kolay hem pratik hem de lezzetli bir tarif tercih ettim. Tavukları bu şekilde marine edip fırında pişirdiğimiz zaman gerçekten mangal tadındaymış gibi oluyor. Görmüş olduğunuz gibi şişe tamamen geçebilecek boyutlarda tavuklarımı küp küp doğradım. Marinesi için yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir buçuk yemek kaşığı salça kullanacağım. Biberle normal domates salçasını da karıştırabilirsiniz. Baharat olarak da bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kekik ve bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biberimi ekliyorum. Ardından küçük küçük doğradığım sarımsaklarımı ekliyorum. Sarımsak sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Bir buçuk çay kaşığı tuzumu da ekledikten sonra şöyle hepsini güzelce bir harmanlıyorum.
Soslamış olduğum tavuklarımı en az iki saat dinlenmesi için buzdolabına kaldırıyorum. Tavuklarım marine olurken o sırada patateslerimi doğruyorum. Yine aynı şekilde patatesleri de tavukları doğradığım gibi küp küp doğruyorum. üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Yine baharat olarak da bir tatlı kaşığı kekik ve bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber kullandım. Bir çay kaşığı tuzumu da ilave edip patateslerimi soslarıyla harmanlıyorum. Dinlendirmiş ve soslamış olduğum tavuklarımı çöp şişlerime çok fazla sıkı olmayacak şekilde diziyorum. Şöyle uygun bir tepsinin içerisine yağlı kağıdımı yerleştiriyorum. Ardından hazırlamış olduğum patates ve tavuklarımı da tepsinin içerisine yerleştireceğim ve önceden ısıttığım iki yüz derecede tavuklar ve patateslerin üzeri kızarana kadar pişireceğim.
Ana yemeğin yanına ben pirinç pilavı tercih ettim. Siz kendi tercihinize göre bulgur pilavı ya da makarna ile servis edebilirsiniz. Birbirinden güzel ve pratik tariflerle tekrardan sizlerle birlikte olacağım mutlaka. Videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.